2022 2023 sezonuna giriş yaparken öyle dizi projeleri ortaya çıktı ki yeni sezona adeta damga vuracaklar. Hem senaryo açısından hem de özenilen ve beğenilen oyuncular açısından bu diziler şimdiden meraklı bekleniyor. Birazdan yeni sezona damgasını vuracak 8 dizi kısaca sizlerle paylaşacağız. Şimdi hemen başlayalım. Yeni sezonda merakla beklediğimiz diziler arasında yer alan Çöp Adam dizisi Star TV ekranlarında yayınlanacak. Dizinin başrol oyuncusu ise son olarak 3 kuruşta izlediğimiz Uras Kaygılaroğlu olacak. Hiç şüphesiz Uras Kaygılaroğlu'nun Çöp Adam dizisinde olması daha şimdiden hayranlarını heyecanlandırdı. Çöp Adam dizisinin konusuna bakacak olursak, Dizide saplantılı bir adamın etkileyici aşk hikayesi anlatılacak. Senaristler Melek Gençoğlu ve Su Ersöz olarak belirlendi. Dizinin diğer oyuncu kadrosu ise henüz netleşmedi. Zengin Kız dizisinin yeni sezonun en çok ses getiren projelerden olması bekleniyor. Dizi Fox TV ekranlarında yayınlanacak. Oyuncu kadrosunda Alina Boz, Tarık Emirtekin, Zalpilis Küçükköse, Tülin Ece, Baran Bölükbaşı, Nazan Kesal Kadir Çermek gibi usta isimler var. Dizinin yönetmenliğini Merve Girgin, senaristliğini ise başarılı isim Deniz Akçay üstleniyor. Konusu ise şu şekilde. Dizide Alina Boz, Zeynep adında bir bebek bakıcısı olarak karşımıza çıkacak. At yarışı tutkunu ve faydasız bir babası olan Zeynep, sürekli ezilmeye mahkum kaldığı fakir bir hayatın yerine, zenginliğin ön planda olduğu bir hayat ister. Doğum gününde Zeynep'in eline yüklü yüklemeklerde bir, bir para geçer ve bu parayla büyük bir sınava hazırlanır. Bulduğu parayla kendisini zengin göstermeye çalışır. Kısacası dizide zengin fakir ayrımı ile sınıf atlama çabaları ve heyecan dolu olaylar etkileyici bir dille anlatılacak. Yeni sezonun en iddialı dizilerinden biri de Gelecek Uzun Sürer dizisi oldu. Yeni dizi Fox TV'de izleyiciyle buluşacak. Merakla beklenen dizinin oyuncu kadrosunda Mert Yazıcıoğlu, Hafsanur Sancak Tutan, Aslan Malbora, Aytaç Çaşmaz, ve Necip gibi başarılı isimler var. Ayıpımın üstlendiği dizide bir grup gencin renkli, macera ve heyecan dolu hikayeleri anlatılacak. Dizinin yönetmeni Deniz Yorulmazer, senaristi ise Çukur ve Uçkuruş dizilerinden de tanıdığımız Damla Serim olacak. Ekranlarda görmeyi özlediğimiz oyunculardan Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolde oynayacağı Kral Kaybederse dizisi yeni sezona damga vurmaya hazırlanıyor. Gülselen Budayıcıoğlu'nun eserinden uyarlanan dizinin başrolünde Kıvanç Tatlıtuğ oynayacak ve Tatlıtuğ'un partneri olarak Beren Saat'e teklif yapıldı. Bakalım yıllar sonra bu ikiliyi yeniden bir arada izleyebilecek miyiz? Merakla beklenen dizi Star TV'de yayınlanacak. Dizinin yönetmeni Masum Apartmanı dizisinin yönetmenliğini yapan Çağrı Vila Dostuvalı oldu. Senaryoyu de yine Masum Apartmanı'nın senaryo ekibi kalem alacak. Hiç şüphesiz yeni sezonun en sağlam dizi projelerinden biri de Yalı Çapkın'ın dizisi olacak. Star TV ekranlarında yayınlanacak olan dizinin oyuncu kadrosunda Çetin Tekindor, Beril Pozam, Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Gülçin Santırcıoğlu, Öznur Serçeler ve Emre Atu yer alıyor. Çekimler Gaziantep'te başladı ve İstanbul'da devam edecek. Dizide Afra Saraçoğlu, Seyran karakterini, Beril Pozam, Seyran'ın ablası Suna karakterini canlandıracak. Mert Ramazan ile Ferit karakteri ise fazlasıyla çapkın ve ailesini zor durumlara düşüren bir karakter olacak. Ailesini sürekli bunaltan Ferit, Halis Ağa'nın önderliğinde ailesi tarafından Suna ile evlendirilmek istenecek. Ancak durumlar beklenildiği gibi olmayacak ve asıl olaylar başlayacak. Star TV'de yayınlanacak olan bir başka iddialı dizi de Lavanta Konağı dizisi oldu. Yeni dizi çok etkili bir kadın draması olarak karşımıza çıkacak dizinin yönetmenliğini Aşkı Memnu, Fatma Gül'ün Suçu Ne ve Kara Sevda gibi unutulmaz projelere imza atan başarılı isim Hilal Saral üstlenecek. Dizide başrolü olması beklenen ilk isim Birkan Sokullu oldu. Değer oyuncular ve detaylar ise henüz netleşmedi. Yeni sezonun belki de en çok merak edilen dizisi Oktay Kaynarca'nın başrolde oynayacağı Ben Bu Cihan'ı Sığmazan dizisi oldu. ATV'de yayınlanacak dizinin çekimleri 2 hafta önce başladı ve son hız devam ediyor. Dizide Oktay Kaynarcı'ya Ebru Özkan ve Pelin Akil eşlik edecek. Dizinin konusu ise şimdiden herkese heyecanlandırdı. Yeni sezonu damga vurmaya hazırlanan Ben Bu canı Sığmazam dizisi ile ilgili daha detaylı bilgiler ve bomba gelişmeleri için bir süre önce kanalımda yayınladığım bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. İçeride Çukur ve Üç Kuruş dizilerinden sonra yeni sezonda da Ay Yapım Show TV geleneği devam edecek. Ve merakla aile dizisini bekliyor olacağız. Yeni dizi mafya ağırlıklı olacak ve kalabalık bir ailenin müthiş hikayesi anlatılacak. Aile dizisiyle ilgili daha fazla bilgi ve detay için kanalında yayınladığım aile dizisi videosunu izleyebilirsiniz herhangi bir televizyon kanalında yayınlanmayacak ancak dijital platformda yayınlanarak büyük ses getirecek olan Atatürk dizisi birçok kişi tarafından merakla bekleniyor. Aras Bulut İnemli'nin Atatürk'ü canlandıracağı dizinin ilk sezonunun 6 bölümden oluşması bekleniyor ve çekimler neredeyse sona erdi. Atatürk dizisinin Cumhuriyet'in 100. yılı şerefine 29 Ekim 2023'te yayınlanacağı söylentiler arasında yer alıyor. Ancak konuyla ilgili resmi bir açıklama bulunmuyor. Öte Aras Bulut'un Atatürk dizisinden sonra yeni sezonda herhangi bir diziyle anlaşıp anlaşmayacağı merakla bekleniyor. Elbette beklentiler Yapımın yeni sezonda Show TV için çekeceği dizide olması yönünde. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.